Nöryo'nun katkılarıyla hazırlanan Sonradan Gurme başlıyor.
Evet sevgili CT Haber TV izleyicileri, bildiğiniz üzere sonradan gurmede her hafta bir mutfağa giriyoruz. Bu hafta İtalyan mutfağını konu alacağız ve İtalya'da bildiğiniz üzere pizza çok meşhur. Nevşehir'de ise Pizza 7 çok meşhur. O yüzden bir mutfağa gireceğiz. Bu sefer bir pizza yapmayı deneyeceğim. Bakalım ne kadar lezzetli olacak. Evet, şu anda işletme sahibimiz aynı zamanda da işletmenin baş aşçısı olan Oktay Bey ile beraberiz. Oktay Bey, öncelikle birazcık sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Nevşehir'de çalışmaya geldim buraya. Yani 2004 senesinde bulaşıkçı olarak iş başvurusu yapmıştım. Ondan sonra ya ben sen dediler hamburger yap. İki kişi başvuru yapmıştık. Birimizi bulaşığa verdiler, birimizi tezgaha verdiler. Ben hamburger yapmaya başladım. 2006'da pizza tezgahına geçmeye başladım. Ondan sonra pizza yapmaya başladım. Yaklaşık yani 10 senedir, 15 senedir bir fiil arasız pizza yaparım. Yani elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Yani insanlara beğendirmeye çalışıyoruz.
Şimdi firmanızın ismi Pizza 7 ama burada pizza dışında diğer fast food ürünleri, kahve çeşitleri vesaire gibi konseptleriniz de var.
Evet. Evet.
Ürün çeşitliliğinizden birazcık bahsedebilir misiniz?
Ya mesela yani espresso bütün çeşitler, ondan sonra frappe'nin bütün çeşitleri, yani salep olsun, yani bütün aklınıza gelecek bütün içecekler yani yapıyoruz. Yani yeni başlamadık buna, yani 10 senedir yapmaya çalışıyoruz. Yani insanlarımız da beğeniyor. Ama elimizde yani genelde pizza levhası olduğu için yani bir tanıtım da yapmadık. Gelen müşterilerimize hiçbir zaman da yok çekmiyoruz. Yani her zaman elinize sağlık deyin.
Deyip gidiyorlar yani.
Ben 4 aydır Nevşehir'deyim. Buraya geldiğimde hani şimdi bazı kurumsal firmalar var. Bütün illerde neredeyse şubesi olan firmalar var. Ben ora haricinde buranın ismini duymuştum.
Evet.
Birkaç kere eve de sipariş vermiştim açıkçası. Çok da lezzetli bulmuştum. Birazcık da pizzayı sevdiğim için hani biraz ricada bulundum. Bu hafta pizza yapsak mı acaba? Hem de bir gene tadım yapmış oluruz diye düşünmüştük. Şimdi pizzanın bize püf noktalarını öğretebilir misiniz?
Tabii, tabii. Yani yetiştirdiğim ustalar var. Yardımcı olmaya, dükkan açmak istediğin yardımcı olduğum yani bazı şeyleri söylediklerimiz var. Size de yardımcı olalım.
Tamam, o zaman biz bir mutfağa geçiyoruz. Ben ufak bir pizza denemesi yapacağım. Bakalım bu konuda ne kadar başarılı olabileceğiz. Şimdi Oktay Ustam'la beraber mutfağımıza geldik. Oktay Ustam, şöyle bir iddia duydum. Normalde pizzanın yapılışı 5 ile 7 dakika arasıymış.
Evet.
Ama siz bir dakikada da yapabiliyormuşsunuz.
Tabii bir dakikada da yapabiliyoruz. Mesela yani 48 yani 50 saniyede fırına atabiliyoruz.
Aynı lezzette oluyor mu?
Oluyor yani, niye olmasın?
O zaman şöyle yapalım. Siz normalde bu yaptığımız uzun versiyonu bir örnek yapın. Ardından ben deneyeceğim. İkimiz yaptıktan sonra bir dakikalık bir deneyebilir miyiz?
Tabii. Deneyelim.
Tamam. O zaman biz ilk pizzamıza geçiyoruz. Biraz çok tatlı duruyor. Oynamak istedim şu anda. <laughs> Tabii ben bir kere gözleme açmıştım. Benziyor. Tam değil ama. Oktay Usta biraz daha Nusret gibi yapıyor. Biz oklavayla açmıştık gözlemeyi. Oktay Usta tokatlamayı tercih ediyor.
Bu bizde tamamen yani hiçbir şey kullanmadan kendimiz ellerimizle yapmaya çalışıyoruz. Yani biraz da bu özel pizza sosumuz salçalı sos yani.
Bu salçalı sos.
Yani kendimizin kattıkları bazı şeyler var. Onları yapmaya çalışıyoruz yani.
Kaşarı da bol bol koyuyoruz.
Ya biz yani insanları kandırmıyoruz. En iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yani en azından emeğimizin hakkını almaya çalışıyoruz.
Fiyatlarınız da diğer pizza firmalarına göre biraz daha uygun. Hani ben eve de sipariş ettiğim için oradan biliyorum açıkçası. Dediğim gibi merak edip bir denemiştim.
Evet, internette menülerimiz var. Karşılaştırabilirsiniz. Yani her şeyi en makul şekilde yapmaya çalışıyoruz. Zaten ailecek çalıştığımız için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Tamam. Atalım mı?
Bir şey diyeceğim, yavaş yapacağımız versiyon bu değil miydi? Bu da bir dakikada bitti. <laughs> Gayet.
Ya şimdi her gün burada olduğum için alışmışsın. Yani biz şimdi hızlı yapmaya çalışıyoruz.
Belki o kadar hızlı olmayabilir. Ben şu mikrofonu bırakayım, sıra bende. Başlıyorum. Burada mıydı hamur?
Burada
Aa, bunlar sanki sonradan çok güzel duruyor bu ya.
şöyle alalım.
Bu nasıl alınıyor?
Spatulamızdan alalım.
Evet.
Öbüründen.
Ha.
Ne kadar alırsan.
Daha başlamadan.
İzlemediğin ne kadar da belli.
<laughs> Yo, izledim. Ama ben yapışmışı seçmişim. Tabii çaktırma. Ben de çok işim var usta. Ben sana söyleyeyim. <laughs> Şimdi bunu aha, tamam böyle önce bak şimdi böyle bol hamurlu, sonra ustam gibi bugün de siyah giydik ama böyle Allah.
Unumuzu atalım başta. At. Malzemesine taşmayalım.
Evet, düşündüğüm <laughs> oldu. Şimdi Oktay Usta ne yapıyordu? Sağlı sollu yapıştırıyordu. En sevdiğim tişört. Abi bunu elle bastırarak bu kadar açabileceğimize emin miyiz? Ben biraz çiğ köfteye geçtim ama. Onu çok bunun. Efendim? Ha, İtalya. Dur onu şöyle yapacağız. Şimdi biraz böyle böyle yapacağız. Şöyle bir çevir. Bana kızmıyorsun değil mi abi? İtalyan havada mı çeviriyordu? Nasıl çeviriyordu? Şöyle mi? Oğlum. Bana tişört borcum var Mami. Oğlum zaten iki elim var. İki elimle yapıyorum. Mahvolduk. Un geçer değil mi? Tamam iyi. Bak görüyor musun? Üstüm emek kokuyor şu anda. Oktay ben bir yerde hata mı yapıyorum?
Ben şu an basa basa açarım.
Sen şöyle vuruyordun. Ve ben vurunca büyümüyor. <laughs> Arkadan da gülüyorlar. Mikrofonum bir şeye gitti. Bir dakika. Tamam. Mami oluyor gibi.
Değerli izleyenler, sakın evde denemeyin. <laughs>
Siz isteyin biz yapalım.
Aynen öyle. Güzel slogan. Siz isteyin biz yapalım diyor Oktay Ustam. Doğru. Ya zaten bir şey herkes
Yani şaka maka da açtın yani. Basa basa açtın üstüne.
tabii kaba kuvvet bazen her zaman <laughs> olayları çözebiliyor. Tatlı dilli olmuyor bazen. Ama şey dediğiniz doğru. Mesela şimdi herkes yapabiliyorsa bu sefer böyle bir yerin ihtiyaç duymaz insanlar. Ne bileyim bir hamburgerciye, bir pizzacıya. Bu aynı boy mu?
Yaklaşık.
Yaklaşık.
Şeyi bir alalım istersen çıkalım.
Nasıl çıkacağız?
Şöyle.
Böyle alacağız, böyle böyle mi çıkacağız?
Yok yok bana
Hareketi görüyor musun? Bak İtalyan hareketi. Allah kahretsin. Ha tamam iyi. Yapışmıyor. <laughs> Bir büklüm çıkacak zannettim. Evet bir küçül. Çünkü niye? Şimdi İtalyan dönüşü yapacağım. Ben onu yapamam. Bak hamur mahvolur. İki elle nasıl? Tamam. Aldım. Böyle mi? Bu hiç artistik değil ki. Nusret daha artistik. Şöyle vuruyor ete. Dur bakayım şu Nusret gibi atarsak ne oluyor? Hiçbir şey olmadı. Gene unlu oldu. Bir şey soracağım. Ben buna vurmadıkça bu küçülüyor. Benim hamurum bozuk. <laughs> Olmuyor. Oluyor gibi ya.
Yani temel varmış en azından açtın yani oraya.
Bir kere gözleme açmıştım abi bir önceki bölümlerde. Ama tabii oklavayla açtık. Herhalde oluyor. Oldu. Yeter. Büyük. Bu hemen tekrar küçülmeden sosunu mosunu sürüp mami üstü mahvolmuş. Şimdi
Yani zaten unlu mu sürekli?
unsuz mu olması gerekiyor?
Yok.
Bu kadar unu niye döktük?
Şey açmak için diyorum.
Aha, açmak için unu döküyormuşuz. Unluyken sos dökmüyoruz. Şimdi böyle dağılacak mı abi? Sürekli yapsak. Bu işin sonu iyiye gitmiyor. Bak bozuldu. Oktay Usta önüme geçebilmek için bana hatalı hareketler yaptı. <laughs>
İhtiyacı olduğunu düşünmüyorum da.
Ben de çok istedim. Ben esmerdim ya. Beyaz olmuşum. Şimdi sosumuzu döküyoruz.
Abi sen çok ya da az de de benim elimin ayarı yok.
Ben yap.
Bu birazcık daha dökelim.
Aklında kalır. Bu da çok mu olur?
Çok mu bu?
Yiyeceksen sıkıntı yok.
Beraber yiyeceğiz. Kaçamazsın abi, beraber tatacağız bunu. Yiyeceksen sorun yok, istediğin kadar dök diyor. <laughs> Demek ki fazla dök. Olsun, ben pizzada bol salça severim. Salça sosunu. Keşke şu kenarları da pay bıraksaydım da insanların tutabileceği bir yer olsaydı pizzayı. Tamam ya, bence. Biraz fazla ama olsun. Şimdi Oktay Usta gibi maldan kaçmıyoruz. Bol bol kaşarımızı koyuyoruz. Üf. Bir şey diyeyim mi? Sos o kadar güzel kokuyor ki. Şu an canım çekti. Bu programın en güzel kısmı bu. Yaptığını yiyorsun. Genelde aşçılarınkini ben yiyorum. <laughs> Kendi yaptığımı çok yiyemiyorum da. Yeter mi abi? Yoksa birazcık daha kaşar koymak gerekir mi?
Nasıl istiyorsan, seviyorsan az abi.
Yok yani
Bunlar şu an standart yani.
ben kendi sevdiğim gibi yapacağım. Mantar sevmediğim için mantar koymayacağım. Şöyle. Allah. Bunu da fazla almışım herhalde. Hayatın hiç benim gibi bir aşçı gördün mü abi?
Gördüm ben çok yani.
Ciddi misin?
Bazı gençler geliyor.
Şimdi hepsi işsiz diyecek. <laughs>
Yapanlar var. Yapanlar var.
Sucuk severiz. Sucuk da alalım.
Senin açtığın programı bir haftada açamayan insanlar var.
Ciddi misin? Yaptım bir haftada yapamıyorlarmış, gördün mü bazıları?
Ustam belki seni kırmamaya çalışıyor da olabilir.
Yok. Böyle. En iyisi be. <laughs> Pastırma da koyalım. Man bak sana enerji depolatacağım. Pastırmalar, sosisler, sucuklar. Pastırmadan bir tane daha koyacağım. Mısır koyalım biraz. Mısırı direkt koyuyoruz değil mi abi?
Rahat.
Pizzanın olmazsa olmazıdır mısırımız.
Pizza mı?
Neysiz?
Zeytinsiz.
Olmaz. Benim hiç elimin ayarı yok biliyor musun abi? Biraz ondan böyle çekine çekine koyuyorum. Çok kırmızı biber de koyalım, ben severim.
Bu arada ustam olsaydı şu ana kadar 10 tane 15 tane pizza yapmıştı ha.
Bir şey söyleyeceğim. Bir süre koyabilir misin? Ustam kaç dakikada yaptı?
Koyacağım da.
Bir de ustam yavaş olarak yaptı onu.
Bir de bu rekor denemesi yapalım kronometreyle.
Deneyelim. Aynen. Bir de rekor denemesi yapalım. O bir dakikayı bakalım daha kısa hale getirebiliyor musun? Benim pizzam tamam. Ben de tamamım. Birazcık mahvoldum ama tamam mı? Şimdi fırına atıyoruz bunları. Bakalım nasıl olacak.
Böyle alalım.
Bir şey diyeyim, ben kesin pizzayı dağıtırım.
Çünkü ustamınki de hafif yapışmış.
Bekledi ya.
Alttan şey öyle mi?
Senin yapmanı bekledi. Al bakayım sıra sende.
Deneyelim. İçeriden içeri katlandı. <laughs> Dur bir de buradan deneyelim.
Dur şöyle taktiğini gösterelim mi?
Göstersene abi, pizza bozuluyor.
Şöyle yapalım. Şöyle elini şöyle yap.
Tamam.
Şu şekilde gel.
Anladım. Bırakma bırakma. Ben <laughs> bırakma. Tamam, pizzayı aldım.
Yine bir takım hileler.
Hile hurda olacak. Hile hurda olmazsa hayatımızda geçinemeyiz. Türkiye'de yaşıyoruz.
Atış güzel mi?
Bak güzel attım, gördün mü? Hayatımdan da insanlara böyle güzel atabiliyorum deyip küreyi vuruyormuşum. <laughs>
Rekor denemesi ha.
Evet, şimdi rekor denemesi deneyelim. Bir bakalım bir dakikadan daha kısa yapabilecek miyiz? Ustam hazırsak bir dakikadan kısa bir sürede aynı lezzette bir pizza yapacağız. Aynı malzemelerin olduğu. Başlatıyorum.
Başla.
1, 2, 3 başladı. Sadece 14 saniye oldu. Bitti. 39 saniye. Bir dakikada değil. Tebrik ederim ustam gerçekten.
Atayım mı?
39 saniyede aynı pizzayı benim <laughs> yaklaşık 10 dakikada <laughs> yaptığım pizzayı 39 saniyede insanlar yapabiliyormuş. Bunu da daha doğrusu insanlar değil, Oktay ustam yapabiliyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Bunu da bir tadalım. Onu da koyalım ustam. Bakalım lezzeti aynı olacak mı? Bu da çok önemli. Şimdi ustam biz bunları fırına attık. Yaklaşık kaç dakikada pişiyor pizzamız bu fırınlarda?
3,5 veyahut da 4 dakika. Yani öyle bir sürede pişiyor.
3,5-4 dakika kadar.
Şu an hatta pişmiş olması lazım.
Öyle mi?
İsterseniz çıkartalım bunu. Benimki pişmiş olması lazım.
Evet, bizim ilk attıklarımız pişmiş şu anda.
Seninkini.
Onları ben bir 2 dakika temizleyeyim ustam hemen. Ardından tadıma geçelim, olur mu?
Tamam, nasıl istersen.
Tamamdır. Ben üstümü temizleyeyim dedim. Dediler ki pizzanı kendin çıkart. Sağ ol bana. Oo. Şuna bir bak. Yamuk pizza. Benimki geoid olmuş ya. Tam yuvarlak değil ama olsun, güzel. Ben şimdi bir üstümü değiştiriyorum.
Hiç fena değil.
Sonra Oktay ustamla beraber bir pizzaları tatmaya gideceğiz.
Şimdi ustamla beraber bir tadım yapacağız ama usta seninki, benimki değil. Önce şu bir dakikalık olanı bir denemek istiyorum ben, müsaade varsa. Güzel bir çatal bıçak servisi yapacağım ama pizza elle yenir.
Evet.
Arkadaşlar o işi geçeceksiniz. Ben şu bir dakikalığı bir denemek istiyorum. Ustam sen de al, beraber yiyeceğiz. İki dilim aldım. Şimdi bir dakikalığı deniyorum. Çok başarılı. Ağzın doluyken konuşma denir de ben çok beğendim. Bitsin, devamına geçeceğim abi.
Tamam.
Sen de deneyebilirsin abi. Bak bakalım güzel yapmış mısın?
Tamam tamam. Ben sana bakıyorum.
Muhammed ne yapalım biliyor musun? Bu kısmı hızlı geçelim. Şunlardan bir tat abi. Çok güzel. Şimdi ustamın bir dakika... Ah yedim. Ustam benimkini deneyelim mi?
Ben seninkine bakacağım.
Tamam. Bir bizimkinden deneyelim.
Al seni de.
Kalem gibi yapmışım, görüyor musun Muhammed?
Güzel oldu. Yani ilk başlarda güzel.
Bir de ustamın şurada diğerinden tat. Ustam şu bir dakikalıkla uzun süreli olan fark ediyorum, ona bakacağım. Bu aynı.
Çünkü malzeme aynı. Her şey aynı.
Aynı da en azından hızlı yapınca bir yerde hata yapman gerekiyor abi. Yani 39 saniye kısa bir süre. Bir oradan bir oradan. Ben sevdim bu işi.
<laughs>
Vallahi ellerine sağlık usta, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun kardeşim.
Benimkinden hadi.
Benimki nasıl olmuş abi?
Seninki de güzel olmuş ya. Yani biraz sosu fazla olmuş ama soslar da ağır geliyor. Güzel olmuş.
<laughs> Seninki de güzel olmuş derken duraksamayı duydun değil mi Muhammed? Bakayım nasıl olmuş. Sosu biraz fazla. Ama ustanın iyisi malzemeyi bol kullanır derler.
Evet.
Oradan da orada kıvıralım. Yani bir daha bir deneyeyim ya, bir dakika. Ben baharat ve sos çok sevdiğim için bana çok iyi geliyor. Ben yapamamışım galiba. <laughs> Valla ustam ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ben bir ağzımdaki lokmayı yutayım da. Çok kötü baktın bana.
Evet.
Burada.
Abi gerçekten ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Bizi misafir ettin. Nörion'a da buradan çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle güzel bir program sunma fırsatı verdiği için. Herkesi mutlaka pizzayı diye bekliyoruz. Gerçekten çok lezzetli. İster 40 saniyede hazırlanır, ister 5 dakikada hazırlanır. O tamamen birazcık müşterimize bağlı, birazcık da ustama bağlı.
Evet.
Canı isterse 40 saniyede de yapabiliyor. Ama canı istemezse en geç 5 dakikada pizzanız hazır. Sanırım diğer sosyal medyada bu yemek siparişi verilen platformlarda da zaten varsınız.
Hepsinde var.
Pizza 7 yazdığınızda Nevşehir'in hemen hemen merkezdeki bütün bölgelerine bir siparişiniz çıkıyor.
Evet. Nevşehir'in her yerine gidiyoruz. Evet.
Nevşehir'de her yere gidiliyor. Ben mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yayını kapatmak istiyorum çünkü pizzalar soğuyacak. Teşekkür ediyoruz.
Nörion'un katkılarıyla hazırlanan Sonradan Gurme sona erdi.